Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ayva reçeli yapmayı öğreneceğiz. Şimdi ben ayvalarımı yıkadım ve hazırladım. Ayva genelde kışın tüketilir. Bunun yanında reçeli de güzel olur. Şimdi ayvalarımızı küçük küçük doğruyoruz. Kabuklarıyla yapıyoruz ki renkleri güzel olması için ayvaları doğrayıp diğer aşamaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar doğradığımız ayvaları tencereye alıyoruz. Sonra doğradığımız ayvaların üzerine ölçüsü kadar şekerlerimizi ilave ediyoruz. Ve bekliyoruz. Şimdi ayva reçelimizi pişmesi için ocağa aldık ve orada yavaş yavaş pişecek. Reçelimiz olmuş halinde sizlerle paylaşacağım. Ve işte ayva reçelimiz hazır. Herkese afiyet olsun.